Hazır, başla. Spor yapmaya başladı Elif.
Selam. Ben spor yapmaya başladım. Şimdi beklerseniz birazdan başlayacağım. Önce koşayım diyorum. Hazırım.
Koşu bandı mı o?
Evet, koşu bandı. <laughs> Koşuyorum.
Çok terledin.
Uf, çok terledim. Bir saniye. Formdan düşüyorum. Bir dakika Deniz. Konuşturtma. Uf, çok yoruldum çok. Ay, bitti. Parmaklarımı biraz <laughs> gevşetiyorum.
Stretching yani.
<laughs> Devam ediyorum. Biraz da bisiklete bineyim diyorum.
Olur.
Zaten bisikletle bitireceğim bugün mevzuyu. Fazla yormak istemiyorum kendimi. <laughs> Allah, düştüm. <laughs> Devam ediyorum.
Kuzey ne yapıyor anne?
Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim.